Enerji bir cisimden diğerine aktarılabilir. Aynı zamanda enerji bir türden başka bir türe de dönüşebilir. Yüksek atlama yapan bir sporcu sırıkla koşarken kinetik enerji kazanır. Yüksek atlama sırasında sırık esneyerek sporcunun kinetik enerjisi sırıkta esneklik potansiyel enerjiye dönüşür. Sırıkla yükselen sporcu potansiyel enerji kazanmış olur. Mindere düşerken kazandığı çekim potansiyel enerjisi azalırken kinetik enerjiyle mindere çarpar. Sporcu bu enerjiyi mindere ısı enerjisi olarak aktarır. Başlangıçtan sona kadar sporcunun sahip olduğu enerjinin türü değişmiş fakat toplam enerji miktarı hep aynı kalmıştır. Enerjinin korunumuna göre enerji bir türden başka bir türe dönüşebilir fakat hiçbir zaman artmaz veya azalmaz.
Bir pilde kimyasal enerji depolanmıştır. Pil, lamba ve iletken tel kullanarak bir elektrik devresi kuralım. Anahtarı kapattığımızda kimyasal enerjinin diğer enerji türlerine dönüşmesiyle lambanın yandığını görürüz. Pildeki kimyasal enerji iletken kabloda elektrik enerjisine dönüşür. Elektrik enerjisi de lambada ışık ve ısı enerjisine dönüşür. Enerji dönüşümü sırasıyla kimyasal enerji elektrik enerjisine, bu enerji ise ışık artı ısı enerjisine dönüşmüş olur.
Hidroelektrik santrallerinde yüksekte biriktirilen suyun potansiyel enerjisi daha aşağı seviyelere inerken kinetik enerjiye dönüşür. Suyun yüksekten akması sağlanarak potansiyel enerji kinetiğe, kinetik enerji de elektrik enerjisine dönüşmüş olur. İhtiyaç fazlası elektrik enerjisi suyun motorlarla tekrar yukarı taşınmasında kullanılır. Aynı zamanda motorların yaptığı iş suya potansiyel enerji kazandırmada da kullanılmış olur. Elektrik enerjisi ütüde ısıya, lambada ışığa, bulaşık makinesi ve çamaşır makinesinde ise hareket enerjisine dönüşmektedir.
Sürtünmenin olmadığı veya ihmal edildiği ortamlarda yalnızca kinetik ve potansiyel enerjiden bahsedilir. Kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamına mekanik enerji denir. Bu durumda sürtünmesiz ortamda mekanik enerji her zaman korunur. Mekanik enerji eşittir kinetik enerji artı potansiyel enerji şeklinde tanımlanabilir.